Kadınların seçme ve seçilme e, hakkının yıl dönümünde bu e, süreci en güzel şekilde bize hazırlayan ve sunan Mustafa Kemal Atatürk'ün ismini taşıyan Atatürk Kent Ormanı'nda Sarıyer'de İstanbul'umuzun seçilmiş hanımefendileriyle birlikteyiz. seksen sekiz yıl önce Atatürk'ün bize sunduğu bu fırsatı e, önemseyelim çünkü dünyada nadir ülkelerden birisiyiz. Böylesi ve erken zamanda bunu milletine öngörerek bu vizyoner kararı alması muhteşem bir liderlik örneği.
Kadın yöneticilerimizle birlikte yıl dönümünü kutlamak için bir aradayız. Güzel bir yürüyüş oldu bizim için. Ee, yıllarca kadınların verdikleri mücadeleler sonucunda tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ün desteğiyle birlikte alınan bu hakkın bütün Türk kadınları için e, kutlama günüydü ve tekrar hepimiz için kutlu olsun beş Aralık seçme ve seçilme hakkımız.